İnternet özgür bir alan olabilir. Ama her düşündüğümüzü paylaşmamız gerektiği anlamına gelmez. Aşırı paylaşım yapmaktan kaçının. Aşırı paylaşım, günün her saati hayatınızı, ilgi alanlarınızı gereksiz yere paylaşmaktır. Bu dijital gürültü yaratır. Bazı davranışlar bilgilendirmeye değil, dijital gürültüye neden olur. Bu paylaşımlar rahatsız edici olabilir. Dijital platformlar fiziksel alanlar gibidir. Aşırı paylaşım yapan biri, ilgi alanlarını göz ardı eder ve bilgi kirliliğine neden olur. Kuralı ihlal etmeyin, başka biri varsa izin alın. Paylaşımınızın kalitesi yüksek olmalı. Kalite, nicelikten önce gelir. Dijital özgürlük, başkalarının alanına saygı gösterildiği sürece anlam kazanır. Paylaştığınız içerikler dijital ayak izinizi oluşturur.